Tablonuzu hazırladınız. Şimdi sıra düzenlemeye mi geldi? O halde doğru yerdesiniz. Bu videomuzda oluşturduğunuz tabloyu nasıl düzenleyeceğiniz ve biçimlendireceğiniz hakkında konuşacağız. Öyleyse hemen konuya geçelim. Daha önceki videolarımızda tablolama programlarının arayüzü ile tanışıp kendinizce tablolar oluşturmuştunuz. Oluşturduğunuz tablolarda biçimlendirme işlemlerini yapmak çok eğlencelidir. Tablonuza uygun düzenlemeler yaparak daha etkili bir hale getirebilirsiniz. Daha öncesinde hazırlamış olduğum haftalık ders planı tablosunu sizinle beraber adım adım tekrar yapalım. Hazırlamış olduğunuz tabloyu düzenlemek için hemen yukarıda bulunan biçim komutuna tıklayarak veya bende göründüğü gibi giriş sekmesindeki biçimlendirme araçlarıyla yapabilirsiniz. Öncelikle tablodaki yazı fontlarıyla biraz oynama yapalım. Değiştirmek istediğiniz yazıyı seçip buradan kalın, italik, altı çizili veya üstü çizili yapabilirsiniz. İstediğiniz formata dönüştürebilirsiniz. Ben altı çizili istemiyorum, italik de istemiyorum. Kalın olması benim için yeterli. Daha sonrasında yazı tipi ve boyutunu ayarlamak için de burada bulunan araçlardan faydalanabilirsiniz. Yazı tipini kendinize göre değiştirip tablonuza düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin benim buradaki yazı tipim buydu. Ben bunu daha farklı bir yazı tipine dönüştürmek istiyorum. Mesela daha yumuşak hatlı bir yazı tipi olabilir. Daha sonrasında yazı tipi boyutu konumuna tıklayarak seçilen yazıyı büyütüp küçültmek de sizin elinizde. Hemen buradan gösterelim. Buradan isterseniz büyük, isterseniz küçük, tamamıyla size kalmış. Ben 9 olabilir diye düşünüyorum. Şimdi buradaki yaptığımız yazı tipi boyutuyla kutucuğumuz her zaman aynı olmayabilir ve biz kutucuğumuzun içinde her zaman yazdığımız yazıyı göremeyebiliriz. Bunun için de yapmamız gereken şey çok basit. Buradan genişliğini arttırıp bu şekilde de yüksekliğini arttırıp tam kutucuğunuzun içine sığacak şekilde yazınızı ayarlayabilirsiniz. Yazımızı yazdık. Tipini, boyutunu ayarladık. Şimdi nerede duracağına karar verelim.
Yazımızı seçiyoruz. Hizalama bölümünde sağ tarafta seçenekler var. Videomuz için bize yardımcı olan oklar ile yazıyı sağa sola, ortaya, yukarı, aşağı, yani nerede olmasını istiyorsanız oraya koyabilirsiniz. Ben ortalamayı tercih ediyorum ve ortaya hizalamayı daha çok seviyorum. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Bir sonraki göreceğimiz taktik ise metni kaydırma tuşu. Yine hizalama bölümünde metni kaydır komutuna tıklıyorum ve yazdığım yazıyı tam olarak istediğim kutucuğun içinde görebiliyorum. Yazınızı yazdınız, kutunuz küçük geldi. O zaman ya kutucuğu genişleteceğiz, az önceki yaptığımız gibi genişlik ve yüksekliğini ayarlayacağız ya da hizalama bölümünde bulunan metni kaydırma komutu ile kutucuğa sığacak şekilde ayarlayabiliriz. Kutucukların içini düzenledik. Şimdi sıra kutucukların dışını, yani tablonun çerçevesini ayarlamaya geldi. Çerçeve yani kenarlık düzenleme için de yine ayrı bir komut var. Burada öncelikle haftalık ders planı benim başlığım olduğu için başlık şeklinde yapmak istiyorum. Ve buradaki sütunları birleştir ve ortala komutuyla hepsini birleştiriyorum ki ayrı ayrı tekrar sütun çizgilerini görmeyeyim. Daha sonrasında haftalık ders planı başlığından itibaren kaç satır yapmanız gerekiyorsa, kaç satır istiyorsanız o kadar satırı farenin sol imleciyle aşağı kadar tutup çekiyorum. Daha sonrasında yazı tipi bölümünde bulunan kenarlıklar bölümünden tüm kenarlıkları seçiyorum. İsterseniz dış kenarlıkları seçebilirsiniz sadece, isterseniz kalın dış kenarlıklar, isterseniz alt, üst, orta, sol, sağ fark etmez. İstediğiniz şekilde kenarlığı seçebilirsiniz ki ben daha çok tüm kenarlıklar modunu kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü her satır ve sütun daha net ve düzgün bir şekilde göründüğünü düşünüyorum. Daha sonrasında burada yaptığım, oluşturduğum ders planı başlığının bulunduğu kutucuğu renklendirmek istiyorum. Bunun için yazı tipinde bulunan boya kutucuğuna tıklayıp buradan istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Ben burada mavi yaptım. O yüzden burada farklı bir renk olsun istiyorum. Yeşil yapıyorum. Daha sonrasında bu günler bölümüne tıklıyorum. Ben bunların da renkli olmasını istiyorum. Hatta burada hepsini tek renk yapmışız. Buradaysa farklı farklı renklerde yapalım. Örneğin biri sarı olsun, biri mor olsun, mavi olsun, kırmızı, turuncu ve Buradan seçelim. Gri olsun. Bu şekilde istediğiniz kadar renklendirme işlemlerini yapabilirsiniz. Renklendirme bölümü zaten işin en eğlenceli kısmı. Üstelik tablonuzun satırının ayrı, sütunun ayrı, hatta içindeki yazının bile ayrı renklerde yapabilirsiniz. Şimdi her kutucuğumuzun rengini ayrı ayrı boyadığımız gibi yazı renklerini de değiştirebiliriz. Örneğin mor kutucuktaki pazartesi yazısı siyah. Bunu daha açık bir renk yapıp daha çok ortaya çıkarabilirim. Ben beyazı tercih ediyorum. Bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Aynı burada olduğu gibi bunların hepsini tek tek değiştirebilirsiniz. İsterseniz kutucuğun rengini tema renkleriyle değiştirebilirsiniz. İsterseniz yazınızın rengini şuradaki bulunan renkler bölümünden değiştirebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Bu çok açık bir renk oldu. Biraz daha böyle olsun. Oluşturduğunuz tablolarınızı biçimlendirmek işte bu kadar kolay. Sizler de hemen bir tablo oluşturun ve oluşturduğunuz tabloyu bu taktiklerle birleştirin.